Bir yıl içerisinde neredeyse 50.000 pound hiçbir şey yapmadan kazanmak ister misiniz? Videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun. Çünkü bu affiliate sistemini kullanarak sizler de arkadaşlar bu paraları kazanabilirsiniz. Hem de sadece şu kadar tıklanma başına. İnternetten para kazanmakla ilgili hiçbir şey anlamıyorsunuz. Yapabileceğiniz en kolay yöntem affiliate marketing arkadaşlar. İlk önce clickbankinternet.com internet sayfasına gidiyorsunuz. Buradan Start Here'dan kayıt oluyorsunuz. Videoyu kaydet ve sonuna kadar izle ki bir daha bu adım adım sana bütün süreçleri nasıl yapıldığını öğrenmek istersen buradan yapabilirsin. İlk önce buraya gel ve affiliate marketing bölümüne tıkla. Tıkladıktan sonra karşına çıkacak en iyi offer'ı al buradan. Top offer'ı seçebilirsin. Ben bunu yapacağım. Burası çok önemli. Burada kategori seçeceksiniz ama bize en çok parayı bırakanı bulmak için burada filtre bölümüne gelin. Filtre bölümüne geldikten sonra gravity low to high olarak, high to low olarak seç. Sonra burada sadece satış başına 133 pound gibi para bırakacağını söylüyor. 133 dolar pardon. Burada farklı farklı bir şeyler de var. İstediğiniz kadar da alabilirsiniz. Burada 133 dolar kazanacağımızı, burada da 152 dolar satış başına para kazanacağımızı söylüyor. En çok şu an revaç gören satışlar bunlar. Peki ne yapmamız gerekiyor? Buradan sadece promote bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra hemen bizim bir linkimiz oluşuyor. Bu linki de vermiş olduğum sayfadan şimdi oluşturacağız. Pictory.ai internet sayfasına geliyorsunuz. Burada linki ve açıklamayı yazıyorsunuz. O sizin için hemen saniyeler içerisinde video yapıyor. Siz de sürekli olarak gelen satışların tadını çıkartıyorsunuz.